Sevgili oğlum, bu satırları yazarken gözlerimde yaş, içimde tarifsiz bir hüzün var. Ellerim titriyor ama yine de yazıyorum. Çünkü bu sana yazacağım son mektup olacak. Sana hep güçlü olmanı söyledim. Hayatta ne olursa olsun dimdik durmanı istedim. Ama bugün ben güçsüzüm. Yorgunum oğlum. Sana veda etmeye hazırlanıyorum ve inan bana, bu dünyadaki en zor şey bir annenin evladına veda etmesidir. Hatırlıyor musun? Küçükken korktuğunda yatağının yanına oturur, saçlarını okşar ve sana masallar anlatırdım. Büyüdükçe o masallar yerini hayatın gerçeklerine bıraktı. Ama bil ki sen benim için her zaman o masum, o kocaman gözleriyle bana bakan küçük çocuksun. Sana sarılmayı, seninle saatlerce konuşmayı ne kadar çok isterdim. Ama zamanım kalmadı oğlum. Bunu sana söylemeye cesaret edemedim. Anneler her zaman çocuklarını korumak ister. Ben de seni korumaya çalıştım. Ama bazı gerçekleri saklayamıyorsun. Gideceğim ama senin kalbinde yaşamaya devam edeceğim. En zor anlarında elini kalbine koy çünkü orada hep ben olacağım. Bir gün hayatta kaybolmuş hissedersen unutma. Sen benim en büyük gururum, en büyük mucizemsin. Senden tek bir şey istiyorum oğlum. Hayat ne kadar zor olursa olsun asla umudunu kaybetme. Gözlerinde ışık sönmesin. Ve lütfen çok sev, çok gül, çok yaşa. Çünkü senin mutlu olmanı görmek benim en büyük dileğimdi. Seni her zaman seveceğim. Annen.